Selamünaleyküm kıymetli değerli Rabbimin güzel kulları. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum inşallah. Hepinizin gecesi mübarek olsun. Dualarınız, ibadetleriniz, amelleriniz kabul ve makbul olsun inşallah kıymetli insanlar. Evet, bugün gökyüzüne baktım, çok dikkatimi çekti. Elhamdülillah, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun lütfu, keremi, kudreti, büyüklüğü, azametini her yerde görüyoruz şüphesiz. Her yerde görüyoruz. Hani Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu beyan ediyor ya, ey Habibim o insanlara de ki, o insanlara de ki yerleri yaratan kimdir, gökleri yaratan kimdir diye sor diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Diyor ki o müşriklere, o kafirlere sor diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim'de öyle beyan ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Diyor ki yerleri gökleri yaratan kimdir diyor. Söyleyin bakayım, cevap verin diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle cevap veriyor. Diyor ki ey Habibim, onlar diyecekler ki seyekulûne lillah, yani yaratan da yaşatan da ALLAH'TIR diyecekler. Ki kafirler, müşrikler ALLAH'TIR diyorsa kıymetli insanlar, biz Müslümanlar ne kadar Allah'a güvenmeliyiz, ne kadar Allah'a sığınmalıyız, ne kadar Allah'a tevekkül etmeliyiz, ne kadar Allah'a yalvarmalıyız ve ne kadar Rabbimize sığınmalıyız. Öyle ya, yerleri yaratan kimdir? Gökleri yaratan kimdir? Semayı direksiz ayakta tutan kimdir? Bulutları getiren kimdir? Yağmurları getiren kimdir? Geceyi getiren kimdir? Gündüzü getiren kimdir? Öyle ya, Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki ey Habibim onlara de ki yerleri gökleri yaratan kimdir? Onlar şöyle cevap verecekler. Diyecekler ki seyekulûne lillah, yerleri de gökleri de yaratan ALLAH'TIR. Ki bunu söyleyen müşriklerdir kıymetli insanlar. Biz ne kadar Rabbimizi övmeliyiz. Biz Rabbimizi ne kadar tanımalıyız ve Rabbimizi ne kadar konuşmalıyız. Lillahi mulkus semavati vel ard diyor ya, yerlerin ve göklerin sahibi ancak ALLAH'TIR Celle Celaluhu. Rabbim Celle Celaluhu hepimize bu şuurla, doğru bir şuurla, dost doğru bir hayat yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbim razı olduğu kullarından, razı olduğu hayatı yaşamayı ve Rabbimizi en güzel şekilde tanımayı ve Rabbimize en güzel şekilde itaat etmeyi Rabbim hepimize, bütün ümmete, bütün Müslümanlara, bütün insanlara nasip eylesin. Yeryüzünde ne kadar insan ve cin varsa tamamına hidayet, kıyametin sabahına kadar gelecek bütün insanlara ve cinlere Rabbimiz hidayet ihsan eylesin inşallah. Hepinizin gecesi mübarek olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a emanetsiniz inşallah.